Efendim hepinize merhabalar. Bugün sizlere biraz erken bayram arefesinde bayramla ilgili birkaç kelam etmek istedim. Onun için geldim hanenize, kapınıza. Önce iyi bayramlar hepinize. Hayırlı bayramlar. Şimdi tabii hep konuşulur, eski bayramlar falan konuşulur, onlara öykünülür ama öyle bir şey yapmayacağım. Ben biraz yeni bayram konuşmak istiyorum. İçinde yaşadığımız günlerle dair bir iki kelam etmek istiyorum. Ama tabii eski bayramlarda yani unutulası değil. İşte el öpüp böyle üzeri motifli mendil içinde harçlık aldığımız nesiliz biz. Misafir kabul edip kolonya, e, lokum, e, likör. Likörde biraz durdum. Bugün işler değişti çünkü. Likör, e, ikram edilen, e, sonrasında işte e, iadeyi ziyarette bulunan, karşılıklı gidip gelinen bayramların nesliyiz biz. E, Rum, Ermeni, Alevi, Sünni, Türk, Kürt, şu bu falan olmayan, millete nerelisin diye önce sormadığı ya da işte önce kendi ismini söyleyip arkasından nereli olduğunu söyleme e, refleksinin olmadığı yıllardan bahsediyorum efendim. Yani şunun gibi, merhaba ben Ekrem Ataer, İstanbulluyum. Bana ne senin nereli olduğundan diye sorulurdu o zaman. Yani ben, niye söyledi bunu gibi. İşte o yıllardan bahsediyorum. O bayramlardan bahsediyorum. Her türlü ekonominin kendine göre böyle karınca kararınca yeni elbiseler almaya çalıştığı, yeni potinler almaya çalıştığı, ayakkabıların saklandığı, bayram günü için saklandığı bayramlardan bahsetmek istiyorum. Efendim, mezarlıkları ölmüş büyüklerimizi arefe günlerinde ziyaret edilen, öyle yapardık biz. Bayramlardan bahsetmek istiyorum. Yani bahsetmek değil de o neslin insanıyız biz, onlardan bahsediyorum. Efendim. Ee, şeker gibi günlerin e, bayramlarını idrak ettiğimiz günlerin nesliyiz biz. Sonra yıllar geçti. Bu güzelim ülkede, yani dini bayramlardan bahsediyorum tabii. Milli bayramlar ayrı. O milli bayramlar olduğu zaman onun üzerine konuşuruz. Sonra bu güzelim ülkede e, bir şeyler değişmeye başladı. Daha böyle muhafazakar, e, muhafazakarı yalnız o şey anlamında kullanmıyorum. Gerçek korum, ben de muhafazakarım çünkü. Gerçek korumacı, üzerine titreyen, o kültürü korumak isteyen, yok olmasını istemeyen, e, dejenere olmasını istememektir muhafazakarlık. Korumacılık demektir, muhafaza etmektir. Ondan bahsetmiyorum. Siz anladınız neden bahsettiğimi. Daha muhafazakarlaşan günlere doğru akmaya başladı ülke. İnançlar biraz öne çıkmaya başladı. İnanç modelleri biraz öne çıkmaya başladı. Efendim, daha çok dini ögeler yükselmeye başladı diye hissettik.
Efendim, hepimiz değil tabii, bazılarımız yok, bunun alakası yok falan da dedi. Onlardan biri de benim. Efendim. Mesela bayramlarda bırakın likörü, e, kolonyanın bile alkollü olmasının sorun olduğu günlere doğru yürüdük. Hala da o günlerdeyiz. Efendim. E, yeni doğum günlerinin icat edildiği günlere yürüdük. Hiç o güne kadar bilmediğimiz doğum haftaları günleri icat edildiği günlere yürüdük. E, daha da bugünlerde işte haramla helal ilişkisi netleşti. Gıdalar bile işte helal sertifikası almaya başladı. Daha da dini eğitim yaşamın içine girdi. E olsun tabii, niye olmasın isteyen onu da öğrenecek. Ama daha da inanç öbekli gruplar, tarikatlar, cemaatler rahat hareket kabiliyeti kazandılar. Her aklına geleni söylemeye başladılar. Efendim. Daha da Cumhuriyet'in ilk yıllarına dayalı e, yaşam gözden geçirilmeye başlandı. Eleştirildi, eleştiriye açıldı. Tabii ki açılacak. Doğrudur, doğru olan budur. Hiçbir dönem asr-ı saadet zincirine eklenmemeli. Hepsi eleştirilmeli. Adap içerisinde eleştirilmeli. Efendim. Ee, ve hatta insanların e, inançlarının ve inansızlıklarının sorgulandığı döneme ya da taltif edildiği bir döneme doğru aktı ülke. Güzelim ülke. Efendim. Daha da kıyafetler özgürleşti. Sakallar, cübbeler, sarıklar, asalar, doksan dokuzluk tesbihler girdi günlük yaşantımıza. Tamam, bu da güzel. Arabaların arkasına, arka camına bile kocaman dualar yapıştırıldı. Halbuki hiç düşünmedik. Dualar, mesela bizim evimizde öyleydi. Kur'an-ı Kerim e, belden aşağı asılmazdı, mutlaka yukarıda dururdu. Dua böyle bir rafın üstünde dururdu. Halbuki dışarıda kuşun pisleyeceği yere koskoca İsmi Azam duaları yapıştırıldı. Osmanlı kültürünü koruduğunu zanneden, bildiğini zanneden ama bir tek kelime, bir tek kelime Osmanlıcadan bir haber, bir takım, hangi sultanın dönemine ait olduğunu bile bilmekten aciz bir takım, hepsi değil tabii, bir takım. Arabalarının arkasına böyle nal gibi Osmanlı tuğraları astılar. Alkol, alkollü içeceklere her gün zamlar geldi. Böyle bir döneme doğru yürüdük. Tüm bunlara rağmen işte her nedense gün geldi, yani çok muhafazakarlaştık, çok e, inancımız böyle yükseldi. Güzel ama bir şey ters gitti demek ki. Uyuşturucu kullanımı on iki yaşa indi. Bak şimdi. Okul önlerinde bizim zamanımızda turşucular vardı, simitçiler vardı, helvacılar vardı, kos helva, kağıt helva, bilmem ne helva falan. Onların yerini torbacılar aldı. Bir de onları gözetleyen emniyet görevlileri.
Çok enteresandı. Okulumuza Kızılay Haftası için, Yeşilay Haftası için uzmanlar gelirlerdi. Konferanslar düzenlerdi. Biz de böyle menemen testisi gibi dizilir onları izlerdik. Şimdi narkotik şubeden çocuklarımıza uyuşturucu uzmanları geliyor. Uyuşturucudan uzak durmaları ve bunun nasıl bir tehlike olduğunu anlatıyorlar. İyi ki de anlatıyorlar. Elli hepsinin emekleri çok büyük. Ama öyle bir muhafazakarlaşırken öyle bir döneme aktık. Hayır hasenat düşüncesiyle, vakfiye mantığıyla kurulan öğrenci yurtlarında çocuk tecavüzünü öğrendik. Bademlemenin ne olduğu dilimize girdi. Erkek çocuklara yine bir erkek tarafından tasallutun adının daha sevimli bir şey olduğunu, aslında onun bir bademleme olduğunu öğrendik. Medeni kanunu eleştiriye açarken bir de baktık ki on üç yaşındaki bebeler sakallı dedelere nikahlanıyor. Bunlara şahit olduk. Bir de bu manzaranın tarikat şeyhleri bazı, hepsi değil. Tarikat şeyhleri, efendim cemaat liderleri bazı, hepsi değil tarafından hafif hafif böyle alttan alttan savunulur. Ne olacak canım mantığıyla yaklaşılıra dair minik minik açıklamalarına, fetvalarına tanık olduk. Çocuklar kayboldu. Pedofilinin ne olduğunu öğrendik. Dilimize pedofili girdi. Sonra o çocuklar dere kenarlarında tecavüz edilmiş şekilde bulundu. Bu milli değerlere, ulusal değerlere, inanç değerlerimize döndüğümüz koca süreç içerisinde. Az bir süreç değil, uzun bir süreçti. Komşun açken tok yatman haramdır diyen gerçekten sosyal eşitlikçi bir ideanın peşinde olduğunu iddia edenler dört çarpı dört jipleriyle arzı endam edip mahallenin gariban, fakir, fukara çocuklarına camlarını açıp oyuncak atar, ekmek atar sahnelerine tanık olduk. Muhafazakarlık iddiasıyla kendi tarihini bilmekten aciz bir takım ona buna saldıran kerameti kendinden menkul sözüm ona yazarlar türedi. Böyle bu taraflara bakıyorum çünkü sizler için not aldım. O notlarıma bakıyorum. Ee, önemsiyorum sizleri onun için. Yanlış bir şey söylemeyeyim diye. Evet, bu yazarlar türeli. Bir tek kelime Osmanlı Türkçesi, Osmanlı Türkçesi. Rik'a ya da retorik çözümlemesi bilmeyen yine kerameti kendinden menkul tarihçiler, ağzı bozuk kalem takımı hem koskoca bir cihan imparatorluğunu incitti hem de genç cumhuriyete bühtan etti, ayıp etti. Temellerine saldırdı. Hatta bazen küfür etti. Affedersiniz.
Etin tavuğun üzerine haram helal yazmak için etiketler basılırken yerli üreticinin iflas feryadını duyan olmadı. Üstüne üstlük bu etler <laughs> gavur memleketinden geliyordu. Onların üzerine helal damgasını vurup önümüze sundular. İşte bu muhafazakarlık, bu korumacı dönemde oldu bunlar. Sosyal, eşitlikçi ve daha kalkınmacı olduğunu iddia eden yıllarda, iddia edilen yıllarda işsizliğin önüne geçilemedi bir türlü. Evet doğrudur. Bakın duble yollar, köprüler, hızlı trenler, kıtaları birbirine bağlayan tüp yollar tabii ki memleketin, memleketimizin hangi ülke olursa olsun medarı iftiharıdır. Buna kimsenin hayır demeye aptal olmak lazım. Tabii ki ulusal gururudur. Bunlar gelişmişlik standartıdır. Ama dökülen betonun, çimentonun hesabını iyi yapamazsan geçilemeyen köprünün, pahalı olduğu için girilmeyen tünelin parasını yine yoksul insanların sırtına bindirirsin. İşte öyle oldu sanki. Döviz, altın aldı başını gitti bu asrı saadet döneminde. Bu dönemden bahsediyorum. Evladının mürüvvetine altın takarak onu mutlu etmek, kendi de biraz o günü yaşamak isteyenler artık altını gramla takmaya başladı. Bırakın gramı, imitasyon yani sahte altın takarak ele güne rezil olmamak derdine düştü. Bu dönemlerde. Ve artık bayramlar bir avuç sistem beslemesi varsılım mutlu günü ya da merkezi ya da yerel yönetimlerden gelecek bir dayanışma bayram kulisi beklemek zorunda kalan yoksul insanlarımızın umudu oldu. Çocuklarımızın ve gençlerimizin bayrama olan hassasiyeti nedir diye sorarsanız umurlarında bile değil. Haksızlar mı? Sonuna kadar haklılar. Bu hale getirdiniz bayramları. Az zamanda nasıl kotardınız ya bu kadar işi? Hem siz hem de sizi ne bileyim şahsi menfaatlerini önde tutmak hastalığından kurtulamayan, yalnızca sizi izlemekle muhalif olduğunu zanneden takım da size payanda oldu. Onu da gördük. Görüyoruz da. Aferin hepinize. Ellerinize sağlık. Ne iyi ettiniz. Binbir emekle tabii ki eleştirilecek birçok tarafı olmakla birlikte size emanet edilen bu güzel ülkeyi el birliğiyle tam bayram yerine çevirdiniz. Bayramınız şimdi mübarek olsun. Kutlu olsun. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Ola ki bayramlaşmaya bize gelmeye kalkarsanız sakın gelmeyin. Biz evde yokuz. Hayırlı bayramlar.